Galatasaray'a geçelim. Galatasaray yüz yirminci kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Cuma günü de bir heykel açılışı vardı. Rams Park'ta bir meydana e, heykel e, yapıldı. Hem e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Tevfik Fikret ve Ali Sami Yen'in heykelleri e, yapıldı, açıldı. Nasıl buluyorsun Dursun Özbek'in başkanlığının ikinci dönemini?
Müthiş performansı var. Yani yapılan bir takım yanlış transferler e, tamamı Dursun Bey'e mi ait bilmiyorum ama e, maddi açıdan bir kere olağanüstü işler başardı. E, ondan evvelki Allah rahmet eylesin Mustafa Cengiz'den devraldı. E, çok kötü bir durumda ilk döneminde berbat bir şekilde teslim etmişti.
Arada bir Burak Elmas dönemi de var.
Çok kısa olduğu için onu konuşmaya bile değer olduğunu düşünmüyorum. Sonra iyi bir tablo aldı. Şimdi o tablonun çok daha iyi olduğunu düşünmüyorum ama para üretme konusunda çok başarılıydı. Çok iyi işler yaptı.
Kaya.
Kimsenin beceremeyeceği işleri yaptı. E üç sene üst üste şampiyon oldu. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Orada başarılı mı? Başarısız. Ee, ama gelirleri üst düzeye çıkardı.
Tesis tamamlandı.
Ee, tabii yani oradan şeyde Kemerburgaz'a geçmesi, o tesisin e, bir büyük bir bölümün tamamlanmış olması. İşte Florya projesi, Riva dediğin zaman ama bu paralar bitti. Artık yeni bir proje üretmek zorunda.
Spor salonu inşaatı başlıyor.
Çünkü zaten herhalde o, e, Florya projesinin yarısı Osimhen'e verildi.
Ben işin maddiyatını o kadar bilmiyorum.
Hayır bana yani kendi bak ben hiçbir zaman burada afaki duyumlarla falan konuşmuyorum.
Yok biliyorum, farkındayım.
Dursun Bey kendi açıklamasında dedi ki üç yüz milyon euro gelir bekliyoruz dedi Florya'dan. Kendi açıklaması. Hatta eski başkan Sayın Adnan Polat'ın o projenin başında olduğu. Ki Adnan Polat söylerse doğruyu söyler. Ben ona inancım tamdır bazı konularda. E, Osimhen'e verilen para belli. yüz elli milyon euroya falan mal oldu. Değil mi?
yetmiş beş bonservis, yok yetmiş beş civarında bonservis.
E,
Yıllık da kaç işte yirmi bir milyon euro mu?
e tamam altmışta yüz otuz beş yarısını verdin işte. Yani yanlış söylemiyorum. Uydurmuyorum yani. Dursun Bey söyledi. Kapa yapılan açıklama Osimhen, yani Osimhen'in transferinin yarısını zaten Florya'daki gelirin yarısını Osimhen'e verdin. Bundan sonra ne yapacak?
Ya ama almasa kötü başkan olacaktı işte.
Orası da çok. İyi başkan nasıl iyi başkan yani? Şimdi atıyorum.
Osimhen'i alamayan başkan olacaktı ondan sonra.
Bence iyi başkan Mustafa Cengiz'di. Nasıl biliyor musun? Yani kulübü çok kötü durumda aldı. U E F A'da işte cezalı mezalı falan aldı. Bütün tabloyu düzeltti. Yapılandırmaya girdi.
Borçları T L yaptı.
İlk yapılandırmaya giren kulüp borçları T L yaptı. UEFA problemlerini halletti. İki sene şampiyon oldu.
Transferde sıkı e, durdu.
Bir tek yaptığı kötü iş Falcao'dur. Allah rahmet eylesin yine söyleyelim.
Bir de Diagne bence.
E Diagne de evet. E, ama Falcao'nun rakamı çok yüksek ya.
Ee, onun dışında e, Mustafa Cengiz'in teslim ettiği Galatasaray'la şu andaki yönetilen Galatasaray arasında çok ciddi mali açıdan büyük fark vardır diye düşünüyorum, tahmin ediyorum.
Bir de o dönemin
Yani o dönemde biliyorsun Riva'nın e, ve Florya projelerinin ilk e, yani ikinci dönem toparlanıp hayata geçirilmesi için büyük adımlar da atıldı o dönemde.
ya o dönemin paralarına şimdi gülerek bakıyoruz. Bonservislere ve ödenen ücretlere yalnız. Bir de öyle bir dönem var.
Ben seneye daha çok güleceğim ama.
Peki.
Yani milletle FIFA'lık, U E F A'lık olursan o zaman daha çok güleceğim.
Ama Sayın Federasyon Başkanı diyor ki harcama limitleri konusunda biz çok hassasız ve bunu iyi bir şekilde e, uyguluyoruz diyor.
O zaman bizim bilmediğimiz bir şeyler var. Yani alınan rakamlar işte kulüplerin açıkladığı kapalı olan rakamları anlatıyorum ben.
Tek tip sözleşmeler federasyona bildiriliyor biliyorsun. Oyuncu sözleşmeleri.
Alınan rakamlar doğruysa Avrupalı bir yanlış yapıyor o zaman. Bu rakamları vermeyerek ve e, de, sürdürülebilir başarıyla giderek bizim yaptığımızda bir hata var. E peki madem çok dikkat ediyor, niye diyor ki kendi işte önümüzdeki sene bazı kulüplere cezalar gelebilir lafını söyleyen de aynı federasyon başkanı.
Kaya abi. İşte ben de onun e, bir spor manşette haberini verdiğimizde dedim ki yani burada bir tezatlık var. E, hani hem bazı kulüpler ceza alabilir ama harcama limitlerini iyi bir şekilde kontrol ediyoruz e, cümlesi kendi içinde bir tezatlık barındırıyor dedim. Peki şunu dikkat ettin mi? E, az önce de haberde de izledik ya. Ne varsa eskilerde var gerçekten ya. Onlara olan o saygı, o aidiyet aslında hala bence e, bu kulüplerin arasındaki kültürü bir arada tut- tutuyor. İşte yani Süleyman Seba'nın yaptıkları yaklaşımı, Ali Sami Yen'in Ali Sami Yen'in yaptıkları yaklaşımı ve hala o e, şey devam ediyor.
Sen Dursun Bey'in yanındaki adamı tanıyor musun? Sağındakini. Sakallı bir adam var.
Alp Yalman.
Ha. <coughs> Alp Bey mesela seksenlerin başkanı. Son derece asil, çok düzgün bir lord gibi adamdır yani.
Tabii.
Ama hala kulübün içinde, hala hizmete çalışıyor. Yani Galatasaray bu işi biraz daha ötekilere göre daha iyi yapıyor. Ama Türk sporunda bence Süleyman abi gibilerin devri artık kapandı. Çok yep, yani başka bir yere gidiyor.
Neden?
Görüyoruz işte. Yani düşünsene son on beş senede falan Fenerbahçe, Galatasaray birbirlerinin maçlarına gidip gelemiyorlar. En son Özcan abi galiba değil mi gitti? iki bin altı mı neydi? iki bin iki olabilir mi?
altı sıfırlık maç.
altı sıfırlık maç. Ondan sonra birbirlerinin maçına gidemeyen iki, yani iki tane Türkiye'nin en önemli iki kulübünden bir tanesi birbirlerinin maçlarına gidemiyorlar.
Yani
Ne dedim geçen hafta? Bu işi toparlarsa Sayın Saran toparlar.
nasıl bir dil e, üzerinden gidecek?
E tabii yani biraz da o tabii sporcu olduğu için hani sporun bir kardeşlik, barış, hani o popülizmi bırakıp taraftara oynamak yerine e, bunu sağlayabilirse bile Türk sporunda bayağı iyi gelişmeler olur.
Peki.
Ya ondan sonra tabii mesela Kerem geliyor, diyor ki Türkiye'nin en büyük kulübü Fenerbahçe diyor mesela.
En saygın pardon. O daha beter.
Yok.
İşte ne bileyim Doruk en şerefli, o daha da kötü.
En şerefli dedi.
İşte Dorukhan'lı galiba değil mi? Nerede oynuyor şimdi o?
Kayserispor'da doğru.
Ha, bir ara hatırlıyorsun Trabzon'a gitti, Beşiktaş'a salladı. Dolayısıyla yönetici böyle davranınca sporcular da bunu kendilerinde hak görüyorlar.
Aynı şekilde açıklamalar oluyor.
Siz kimsiniz ya? Kimsiniz yani? Bu üç tane kulüp yüz küsür senedir birbiriyle rakip. Gelip geçici fanisiniz yani.
Ve var da olacaklar.
Tabii ki.
Dünya var oldukça. Peki
Ama bu yöneticilerde başlıyor. Yani nasıl senin altyapın yok, yetiştiricin yok, scout ekibin yok, yöneticin de yok kardeşim, çok açık. Kulüp yönetmeyi bilmiyorsun. Ha, Süleyman abiden gelen beri kaç sene oldu gideli? iki bin. yirmi beş sene geldiğimiz noktaya bak.
Beşiktaş özelinde mi konuşuyor?
Tabii ki Süleyman abi dediğim zaman Beşiktaş. Yani Süleyman abi o kulübün delikli kuruşunu bile o kadar e, önemseyen, ciddiye alan bir adamdı. Ondan sonra giden gelenlere bak. Milyarlarca lira para harcar. Milyarlarca dolar. Beşiktaş da harcamıştır milyar doların üstünde yani. Sadece Fenerbahçe'ye ait değildi. Galatasaray da harcamıştır. Ortada ne var hiç? Diyorum ya otuz beş kırk senede saya saya beş oyuncu saydık işte. O da ittir kaktırla yani.
Yani unuttuğumuz vardır da geçmez yani.
Yani ne bileyim Barcelona'da otuz tane vardır.
Ama onun işi o zaten.
Bayern Münih'te yirmi beş tane vardır. Porto'da kırk tane vardır. Benfica'da otuz tane vardır. Ne bileyim ee,
Benfica'da kadar birçoğu Beşiktaş'a geldi ama.
hayır atıyorum altyapıdan çıkıp adamlar bunu ticaret haline dökmüşler. Onun için başarılılar. Çünkü adam sistemi bu. Sen Benfica takımının bir oyuncuya bugün dünyanın en iyi takımlarından biri değil mi Benfica? Tartışması yani son otuz senede baktığın zaman kaç tane yarı final oynamış ona bakarım mesela. Benfica takımının bir oyuncuya yirmi milyon euro maaş verdiğini hiç duydun mu?
<laughs> Hayır canım.
Olabilir mi yani? Yani bu yirmi milyon, yirmi milyon maaşlar falan ancak işte ekstra kulüpler var ya, Real, Barcelona, işte Bayern Münih'te bile şeyin maaşı olay oldu ya.
Olağan akışına aykırı hayatın.
Ee, İngiliz'in.
Kane'in.
Evet, Harry Kane'in aldığı maaş otuz yaşında bu adama bu maaş verilir mi diye aptal dedi Rummenigge verene ya.
Geçen gün de kim dedi ya bu
Yani yirmi milyon maaş nedir biliyor musun? Artık böyle Messi'yi sayma işte, Messi, Ronaldo'yu falan. Onun dışında Haaland alır.
Newcastle Woltemade'yi aldı. seksen beş milyon euroluk bir e, fiyatla.
Ha.
Kim dedi? Rummenigge dedi galiba.
Evet, aptal dedi ya.
Rummenigge'nin hani bizi kurtardıkları için teşekkür ediyoruz. Bu paraları almak zorunda kalmadık gibi bir şey söylemişti.
Abi mümkün değil. Ya böyle bir şey yok. Sen bu paraları bu beş para etme. Sen bir de mesela onları kime veriyorsun? Wirtz'e falan veriyor adam. Beslediğin adam görürsün Dünya Kupası'nın en iyi oyuncularından biri falan olacak. Anlatabildim mi? Onlara veriyor. Senin verdikleri senden sonra ya nerede Lens vardı hatırlıyor musun? Bak nereden aklıma geldi.
Jermaine Lens.
Ha, bıraktı herhalde futbolu ve aldı gitti. En son biliyorsun oynamadan iki buçuk milyon euro falan maaş alıyordu.
Dur gerçekten merak ettim, şu anda bakacağım.
Beşiktaş'tan.
Hatta bizim Basri onunla bir röportaj yapmıştı ya. Ee, yanlış hatırlamıyorsam. Yakın e, dönemlerde bir röportaj da yapmıştı. Bakayım neredeymiş? Ee, otuz yedi yaşına gelmiş kendisi.
Ya bırak.
Oynuyor, oynuyor, oynuyor.
Nerede oynuyor? Beşinci kümede falan oynuyor.
Real Sranang diye bir takımda Hollanda'da.
O kadar. O da oynamıyordur yani. Kız arkadaşı falan şeyde Hollandalıdır ya.
Fransa'da bir Versailles e, yapmış kendisi. Geçen sezondan bu yana da
Ya mesela Tadiç Madiç bırakacak. Şey bıraktı herhalde Santfor. Geçen sene oynayan.
yok, Fiorentina'da oynuyor.
Oynuyor mu?
Dzeko Fiorentina'da oynuyor. Tadic de El Vahda'da, Katar'da şu anda.
Yani biz de böyle.
Peki Okan Buruk'un sözleşmesi sezon sonunda bitiyor normal şartlarda ama Galatasaray Kulübü Okan Hoca ile anlaşma sağlamış. Bakalım detayları neler?
Galatasaray'da Okan Buruk dönemi devam ediyor. Sarı Kırmızılılar sözleşmesi sezon sonunda bitecek tecrübeli teknik adamla yeni sözleşme için anlaşmaya vardı. elli bir yaşındaki teknik adamın yeni mukavelesi sezon sonu için geçerli ve artı iki yıllık opsiyonu var. Opsiyon seçeneğinin sezon sonundaki seçim nedeniyle konduğu gelen haberler arasında. Yeni anlaşmayla başarılı teknik adamın yıllık garanti ücretinin de iki yüz milyon lirayı bulacağı öğrenildi. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Galatasaray'ın başına geçen Okan Buruk takımıyla bu yıl dördüncü sezonunu yaşıyor. Tecrübeli teknik adam geride kalan üç sezonda üç Süper Lig şampiyonluğunun yanı sıra bir Türkiye Kupası ve bir Süper Kupa kazandı.
Okan Buruk Galatasaray'a imza atmadan önce seçim öncesinde o zaman Metin Öztürk başkan adaylarından biriydi. Metin Bey'in görüştüğü, anlaştığı bir isimdi. Ama listeler birleşince Metin Bey Okan Hoca'da ısrar etti. Dursun Başkan'a da bu konuda bir çağrısı olmuştu. Oradan başlayan yolculuk, kupalar, üç şampiyonluk ve artı ikilik bir opsiyonla kontratını uzatmaya hazırlanıyor Galatasaray.
Herhalde Fatih Hoca'dan sonra Türkiye'ye gelmiş en başarılı teknik adam. Türk olarak. Yabancı da, yabancılara da geçti. Brian Birch vardı. üç sene üst üste şampiyon olan. Dolayısıyla hakkıdır yani. Şöyle hakkıdır. Yani oyuncular, hiç iş yapmayan oyunculara on on iki veriyorsan bu adam da dört alacak yani.
Teknik adamlık dokunuşu ve performansı açısından
Bence gayet başarılı.
Avrupa'da oynattığı futbol beğeniliyor ama sonuç bakımından eleştirildiği maçlar oldu.
Ne, Frankfurt maçını Avrupa'dan saymıyor musun?
Tamam işte onu söylüyorum.
Ha, beğenilmiyor diyorsun. Ama içeride Liverpool maçı var, Tottenham maçı var.
Yani hayır, sonuç olarak beğenilmiyordu. Liverpool maçı işte o döngüyü terse çevirdi şimdi.
Ama daha dur bakalım bir maç. Şimdi oradan bir çıksın. Gruplara gitsin. Yani yaptığın yatırımın karşılığını ne kadar alabileceksin? Ama Türkiye için başarılı bir hoca.
Az değil yani, dört tane üç şampiyonluğu var.
Peki. Fenerbahçe'ye geçelim yavaş yavaş.
Geçelim.
Ee, ama Galatasaray'ın bir beş maçını verelim arkadaşlar. Çünkü milli takım dönüşü hem lig hem Avrupa'da e, zorlu bir fikstür bekliyor Galatasaray'ı. Önce ona bir bakalım e, sevgili Kaya abiyle. Başakşehir deplasmanıyla başlıyor. Sonra evinde Bodo Glimt'le oynayacak. Ardından Göztepe mücadelesi evinde. Trabzonspor'la evinde oynayacak. Sonrasında Johan Cruyff Arena'ya gidiyor. Ajax'la karşılaşacak.
Yani çok böyle Galatasaray'ı e, incitecek bir beş hafta gibi görünmüyor. Göztepe ile Trabzon'u içeride oynayacağı için.
Hı hı.
Başakşehir deplasmanı he, zaten çok zor olacağını düşünmüyorum Galatasaray için.
Adı deplasman oluyor işte.
Ha. Ajax takımını bilmiyorum ama eski Ajax olmadığı kesin. Bodo Glimt'i de içeride yener. Yani bu maçlarda ben çok puan kaybedebileceğini zannetmiyorum Galatasaray'ın.
Yani yakaladığı bu form grafiğini sürdürür diyorsun.
Yani en son oynadığı Beşiktaş maçında Galatasaray dedi ki yani ben on kişiyle bile bu ligde mücadele edebilirim dedi. Ne dediğimi anladın mı?
Doğru, sen de maçtan sonra yayın yapmıştık zaten.
Yani on kişiyle bile bu ligde mücadele edebilirim diyor. Sadece o maçın üzerinde söylemiyorum ben.
Anladım, genel anlamda.
Yani o kadar bir kalite farkı var. O kadar bir istek var, mücadele var.
Onu yansıtıyor.
Yani kötü oynadığı zamanlar olacak mı? Olacak. Muazzam bir seyirci desteği var. Çok iyi gelir yaptı. Ya o da Dursun Özbek'in başarısı son üç senede. E dolayısıyla iyi bir teknik adam var. Futbolcu dilinden anlıyor. Fakat bu sene sıkıntılar çıkacak. Sané'den, Icardi'den zaten çıkıyor. Osimhen oynar oynamaz belirsiz onlarda. Ama çok iyi bir orta sahası var. O orta sahayla zaten o on kişi oynayabiliyor kapasitesi.
Torreira. İlk Lemina bir de.
Lemina.
Icardi'nin
Yani Lemina bence e, Torreira'yı zaten ayırıyorum. O ayrı bir yeri de Sara'dan falan çok daha önemli bir oyuncu. Orada de, Davinson Sanchez var.
İlkay.
E, İlkay boyun haklı. O çok doğru bir iş mesela.
Oyun aklı.
E, Barış Alper dediğin zaman tek başına bir takım gibi. E, dolayısıyla elinde bu kadar atletik, atletik ve agresif oyuncular var.
Hı hı.
İçerideki hadise bir kere Icardi ile yollarını kesinlikle ayırması lazım Galatasaray.
Icardi oynamak istiyor şu an.
Ya bu kiloyla oynamasın. O gitsin evinin bahçesinde çocuğuyla oynasın yani. Olmaz, oynayamazsın. Yani Galatasaray'a zarar verir. Sane bak.
Ya ama gol, gol atıyor.
Sane, ilk, e, Sane ile Icardi yok. Oynadığın Liverpool maçına bak. Sane ile Icardi yok. Oynadığın Beşiktaş maçına bak. Yani Sane ile Icardi senin el frenin. Çok net.
Ama Sané'ye yapılan yatırım.
Onu başkana soracağım. Bana, bana sorarak transfer yapmıyorlar. Daha Osimhen var. Osimhen'in sakatlığının hangi dönemde, hangi derecede ne olduğu belli değil. Bir daha oradan bir e, arka adaleden bir e, yırtık mırtık tespit edilirse belki iki üç ay onlar da oynamayacak.
Onları bilemem. Sağlık kuruluyla doğru anlaşacaksın. Sağlık dediğin zaman boş iş değil. Bu işler madem bu kadar yatırım yapıyorsun, bir numaralı işin sağlık kurulunu düzgün tutacaksın kardeşim. Yani mesela Icardi'nin geçen maçta Beşiktaş maçına girerken Okan'ın suratına bakmıyor Okan Hoca'nın. Sen kimsin yani?
seksen üçte girdi oyuna.
Bir de böyle adam bir şeyler söylüyor falan yani neredeyse. Tamam, attığın gollerin senin olsun kardeşim.
Sen çok seviyordun Icardi'yi.
Golcülüğü ne?
Evet.
Şöyle hiçbir şey demem. On numara. Yani Türkiye'ye gelmiş en iyisi. Daha iyisini görmedim. Ama tabii yani ama ilk seneki Icardi.
Osimhen'den de mi iyi?
O kilo bu kilo da değil. Bu şey gibi Tanju da iyi golcüydü. Şimdi çıkar oynasın bakayım nasıl oynayacak yani.